Merhaba arkadaşlar, Swift derslerimize devam ediyoruz. Bu videomuzda hata yönetimini göreceğiz ve yavaştan artık ileri seviye Swift'e doğru geçiş yapacağız. Biliyorsunuz önceki bölümümüzde jest algılayıcılar, işte Segue'yi falan görmüştük. Şimdi de hata yönetimindeyiz. Hata yönetimini de bitirdikten sonra bu temel Swift işlemleri bitecek ve aslında daha ileri seviyeye geçeceğiz. İşte struct'lar, class'lar, işte katmanlı mimari gibi, işte M V V M, işte protokoller gibi böyle videolar gelecek. Şimdi e, bunu da bitirdikten sonra bir tane küçük bir proje yapacağız. Ondan sonra da e, dediğim gibi ileri seviye Swift'e de geçmiş olacağız. Tabii o da projelerle desteklenecek. Şimdi hızlıca başlayalım. Şimdi önce Xcode'un içinden başlayacağız. E, yani hata yönetimini ilk buradan başlayacağız. Sonra işte internetten, Safari'den birkaç tane site önereceğim. Şimdi hızlıca başlayalım. E, ilk olarak şimdi bir hata aldığımızda nasıl bir yol izlemeliyiz onu söyleyeceğim. Öncelikle konsola bir hata mesajı düşecektir. Bundan bir şey anlamazsınız büyük ihtimalle. Ee, an, anlamazsanız gidip Stack Overflow'la aratabilirsiniz. Onu da göstereceğim. Ama muhtemelen dediğim gibi anlamayacaksınız. O yüzden gelip e, kodun durumuna göre bir tane breakpoint koyacağız. Şimdi breakpoint nedir? Bakın şuraya tıkladım. Tekrar yapıyorum. Şu satırlar var ya. Buraya tıkladım ve bir tane breakpoint koydum. Bunun mantığı nedir? Diyoruz ki her şeyi çalıştır. Ya bunu da çalıştır ama buraya kadar çalıştır. Bunun aşağısını çalıştırma yani. Aslında böyle böyle bunları bölüyoruz. Parçalara ayırıyoruz ve e, aslında yani nerede olduğunu daha iyi anlıyoruz. Mesela bakın bir tane de şuraya koyalım. İşte buradan buraya çalıştır falan gibi şöyle çift tıklayıp da e, delete breakpoint de diyebilirsiniz. İşte buraya kadar çalıştır, şuraya kadar çalıştır falan. E, bu, bu bir yol. Sonra mesela bir tane bir şey yazmışsınızdır ve o ya çok böyle konuşunca anlatılmıyor da proje üstünde göstersek daha doğru olur da ben de hani video çektiğim için genelde önceden yazmış oluyorum kodları. Hani hata olmuyor genelde ama proje yaparken ne olacak hiç yazmıyorum çünkü onları. yüzde doksanı diyeyim. Ee, ama olsun, teorik olarak da anlatabiliriz bence. Mesela bir şey ekliyorsunuz. Ya mesela atıyorum şu an super view did dot diyor ya. Mesela bunun yerine bir şey yazdınız ve bu farklı bir şey etkiledi. Tamamen ya örneğin app delegate'den bir şey etkiledi. Şimdi anlamadığınız her şey okey duruyor böyle. Baktınız build failed diyor. E, nerede olduğunu anlamadınız. İzlemeniz gereken yol şu. Şimdi en son ne yazdınız onu silin. Mesela sildiniz işte build failed demiyor. Tamam, demek ki hata orada. Ama eğer öyle bir şey olmadıysa işte onu silin. Bunu silin. Yani şurayı silin komple. Hata nerede? İşte Xcode'un içinden böyle aratabilirsiniz yani. Böyle bölüp bölüp parçalara ayırıp silip silip e, zaten hani Command S diye bir şey var. Geri de alabiliyorsunuz. Silmek sıkıntı olmuyor artık. En kötü GitHub var. Atmışsanız GitHub'tan şey yapabilirsiniz. Şimdi Xcode'un Xcode'un içinden böyle dediğim gibi. Şimdi bir internete girelim. Bakın internetten de Önce şuradan başlayalım. Stack Overflow. Bunu zaten kursun ilk başında da söylemiştim de şimdi bir daha söylüyorum. Stack Overflow çok yolunuz düşer. Burada aratabilirsiniz. Türkçe Türkçe de olabilir bu arada ya Stack Overflow. Bakayım mı? Yani Türkçe seçeneği de olabilir. Bir hızlıca bakalım Stack Overflow. Mesela Türkiye gibi bir şey var mıymış? Sanki böyle bir şey hatırlıyor gibiyim ya. News. Ha, te, böyle ha şey etiket koyabiliyorum. Yani Türkçe'de varmış sanırım anladığım kadarıyla. Olabilir. De, yani çok da önemli değil aslında. İngilizceniz tabii gelirse daha iyi olur ama her şeyi de anlamıyoruz sonuçta. Yani çok çok iyi değilse. Çünkü işte terimler falan farklı olabiliyor genelde. Ee, Stack Overflow'a bakabilirsiniz. Zaten bir şey arattığınızda ilk olarak zaten genelde o çıkıyor ya. Sonra ee, nedir? Şuradan Swift'in kendi sitesi. Swift Apple Developer'dan. E, buradan da aratabilirsiniz. Do- dokümanları okuyabilirsiniz. Dokümantasyonu. İşte Discover Design. Yani burada Develop'tayız biz gerçi. Develop'a bakarsanız Swift U I falan da var. Dediğim gibi böyle bir e, yol izleyebilirsiniz. Hiç olmadı. Gidin ChatGPT'ye sorun. Zaten bedava. O da güzel yanıt verecektir size. E, şimdilik burayı kapatıyorum. Dediğim gibi devam ederiz zaten biz bunlara. E, diğer videoda küçük bir proje yapacağız ve ileri seviye Swift bölümüne de geçmiş olacağız. Takıldığınız bir yer olursa aşağı yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.